Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Elektrikler kesildi, taziyemiz var diye yayın da yapamam.
Basın toplantımızı bugün gerçekleştiriyoruz. Bu hafta bizim için, Türkiye tarihi için çok önemli bir hafta. Çünkü 12 yıl önce bugün, dün çok önemli günlerdi. Pazartesi ve salı günleri AK Parti kuruluş için biliyorsunuz bir kamp yapmıştı. Bu kampın neticesinde ise yarın 14 Ağustos. 14 Ağustos'ta Türkiye'de bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye başlayan AK Parti'nin serüveni başladı. Bugünün ben tüm AK Parti camiasına, tüm halkımıza, memleketimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. AK Parti teşkilatı olarak kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen tüm arkadaşlarımızı minnetle, hürmetle yad ediyoruz. Bu arada vefat edenler varsa da kendilerine Rabbimden rahmet diliyoruz. 14 Ağustos Türkiye için önemli bir tarih. Bölgemiz için önemli bir tarih. Dünya için önemli bir tarih. 14 Ağustos'ta AK Parti kuruldu. 12-13 Ağustos tarihlerinde, 14 Ağustos tarihlerindeki kamptan sonra 14 Ağustos'ta inşallah dünyaya yeniden yön verecek olan bir parti, bir teşkilatın kuruluş yıldönümü. Bu münasebetle biz de il teşkilatı olarak yarın il binamızda partimizin 12. kuruluş yıl dönümüyle ilgili bir kısım etkinlik düzenleyeceğiz. Bu etkinliğe tüm halkımızı da davet ediyoruz. Yarın saat 20.30'da il binamızda biz bir kokteyl vereceğiz. Buna tüm AK Partilileri, tüm Urfalıları davet ediyoruz. Mütevazi bir kutlama gerçekleştireceğiz. Ben tekrardan AK Parti'nin ki bu güne kadar ülkemize sayısız hayırlı hizmetlerde bulundu AK Parti. Bundan sonra da inşallah daha nice yıllar AK Parti halkımızın hizmetinde yoluna devam edecektir. Yeniden bugüne kadar emeği geçen tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Onları saygıyla anıyoruz. Vefat edenleri rahmetle yad ediyoruz. Günümüzün kuruluş yıl dönümümüzün hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Yine arkadaşlar biz çok şükür Ramazan bayramını çok güzel bir şekilde ilimizde teşkilatlı olarak kutladık. Tüm ilçe teşkilatlarımızda kutladık. Ben bundan dolayı da özellikle tüm Şanlıurfalılara özellikle bayramlaşmamıza gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten beklentimizin çok çok üzerinde bir katılım gerçekleşti. Her kesimden insanlarımız bayramlaşma programımıza katıldılar. Tabii biz aynı saate geldiği için bazı programlara katılamadık. Başka sivil toplum kuruluşların, partilerin bayramlaşma programına bizzat ben katılamadım ama tüm partileri, siyasi partilerimize, tüm sivil toplum kuruluşlarına AK Parti teşkilatları katıldı. Benim il başkan yardımcılarım bütün bayramlaşma programlarına katıldılar. Yine arkadaşlar biliyorsunuz son günlerde ilimizde Şanlıurfa'mızın büyükşehir olmasıyla birlikte merkez ilçenin istifasından sonra yeni 3 ilçemiz kuruldu. Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü. Şimdi bununla ilgili de biz daha önce duyuru yapmıştık. İlçe başkanlıkları için arkadaşlarımız başvuruda bulundular. Biz başvuruda bulunan 60'a yakın arkadaşlar burada İl koordinatörümüz Ahmet Ünal Bey ile birlikte bir mülakat gerçekleştirdik. Ve mülakat neticesinde genel merkezimiz Ankara'ya çağrılacak olan isimleri belirleyecek. Bir kısım medya organlarında çıkan işte şu isimler çağrıldı, bu isimler çağrıldı şeklindeki haberler tamamen asılsızdır. Şu ana kadar herhangi bir çağrılma söz konusu değildir.
Genel merkezimiz çağıracağı arkadaşlar belirleyecek ve onları bize iletecek. Biz de bu arkadaşlarımıza bu talimatı ileteceğiz. Dolayısıyla şimdiye kadar herhangi bir Ankara çağırma durumu söz konusu değildir. Ama kısa bir süre içinde inşallah Ankara çağıracak arkadaşlar da belli olacak. Ve yine kısa bir süre içinde inşallah, yani kısa süre dediğimiz bir en geç 10 gün içinde ilçe başkanlarımız da atanacak. Bu konuda da ben halkımızı bilgilendirmek istiyorum. Diğer her türlü haberler yönlendirmeye yönelik haberlerdir. Bunu da bilinmesini istiyorum. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Yani 60 ismin listesini açıklamayı düşünüyor musunuz?
Hayır, biz prensip olarak o isimleri açıklamıyoruz. O listeleri açıklamıyoruz. Tabii bazı isimler söyleniyor. Doğru isimler var, yanlış isimler var. Medyada çıkan isimler. Tabii ki medyada bu konuda halkı bilgilendirmek için yarış içinde onlara saygı gösteriyoruz. Ama söylenen isimlerin bir kısmı doğru, çoğunluğu da yanlış isimler. Onu da belirtmek istiyoruz.